Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım tekrardan. Serimiz herkesin bildiği üzere Don't Starve Shipwrecked paketi ama ben Shipwrecked oynamayacağım açıkçası. Ben eskiden oynadığım oyunlar Rise of Giant oynamayı seviyorum. Karakteri de Wilson'ı seçebilirim ama ben en çok açıkçası VX78 ile eğleniyorum. Her şeyi yiyebiliyorsun. Bir de Gears yiyince acayip yükseliyorsun. Tabi zorlukları da var. Zorluklarından bir tanesi yağmur yağdığında ayvayı yiyorsun. Ama ben bununla yapacağım. Dünyamızda herhangi bir şey değiştirmeli miyim? Herhangi bir şey değiştirmeyi düşünmüyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Benim burada gıcık olduğum bir şey vardı. Bir karakter vardı. Acaba onu kaldırsam mı diye düşündüm bir an ama hangisi olduğunu da açıkçası hatırlayamadım. Neyse ya, şimdilik bir başlayalım bakalım. Güzel bir seri olsun istiyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Lütfen serimize, videolarımıza yorum yapmayı unutmayınız. Bölümlerimiz kaç dakikalık olsun kestiremedim. Bu bölümü biraz kısa tutacağım. 10, 15, maksimum 15-20 dakika arasında bir bölüm olacak arkadaşlar. Ama genelde bu seri benim videolarım 20-25 dakika ya da 25 dakikayı biraz aşağı seviyelerde oluyor. Emin değilim. Kararsız kaldım bu konuda. Bebeğim uyan, uyan, uyan. Uyan ve hemen şemsiye yapmanın yolunu bul. Ya şapka yap ya şemsiye yap bebeğim. Şemsiye nasıl yapılıyordu hatırlamıyorum ama. Hemen hızlıca başlıyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Çiçekleri topluyorum çünkü çiçek miçek ne varsa toplayalım ya. Bunları toplayalım. Zaten ilk seri bak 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 hindiye bak. Ya senin tipini yerim robot. Topla, inşallah güzel bir yerde doğmuşuzdur. Çünkü önemli. Kötü bir yerde doğdunuz mu oyun hiç çekilmiyor yani hakikaten. Toparlamanız zaten 15 gün falan sürüyor. Devam edemiyorsunuz zaten abi. Olmuyor yani. Bir tane hemen aksımızı yapalım. Şunu kırmak istedim çünkü tohum var. Bundan tohum da çıkıyor. Tohumları da yiyebiliyorsunuz. İyi oluyor. Ver abi. Aynen öyle. Aynen öyle. Bu tohumları yiyebiliyoruz. Bu güzel oluyor. Toplamaya devam et abicim sen. Toplamaya devam et. Devam et yavrucuğum. WX78 76 mıydı? Neydi ismi senin ya? Sana Çororo diyelim biz. Evet Çororo'cum, bunu da al. Bu arada hiçbir mod yok oyunda. Aslında ben modla oynuyordum bunu ama hangi modları yüklediydim, hangileri kaldı, ne var elimde hiç hatırlamıyorum. Bayağıdır oynamıyorum çünkü bu oyunu. Sıkıntı çekmek istemedim mod ayarında falan. O yüzden de modsuz başladım.
Sevlere mod eklenebiliyor muydu onu hatırlamıyorum. Bakalım bir serinin gidişatına göre bir kararlar veririz gerekirse. Yemeğimizi toplayalım. Haritamızı biraz açalım. Belirli bir yere kurulmamız lazım çok oyalanmadan. O yüzden ilk etapta yapmak istediğim şey aslında şu. Bundan iki tane yapayım. Gece de yürüyelim istiyorum çünkü arkadaşlar. Haritayı açmaya devam edelim. İki gece falan yürüsek. Havuçları almıyorum dikkat ederseniz. Havuçları sonradan alırız. Çünkü bizim altın bulmamız gerekiyor. Durmadan aramamız lazım ki kurulabilelim. Başka türlü kurulamayız. Burada fena değil. Burada bayağı bir şey var. Yiyecek kaynağı var. Tavşanlar var. Tavşanlar, havuçlar var. Güzel. Bu bölge aklımızda bulunsun. Bu tohumlu ağacı da kıralım. Bir de böyle çok fazla ağaç yıkınca bir canavar çıkıyordu. Onu hatırlıyorum. Bayağı olmuş ben oyun oynamayalı. Biraz paslanmışım oyunla ilgili. Tahmin edeceğiniz üzere zaten ben oyunda 40 kere falan ölebiliyorum falan. Öyle özelliklerim var. Bu öldüğünüz zaman geri doğduğunuz sunaklar vardı. Onların hepsini kullanıyordum falan ben yani öyle söyleyeyim. <laughs> Yani ama son oyunlarımda falan bayağı artık alışmıştım oyuna. Öyle hatırlıyorum ama bakalım bakalım. Alma şimdi dur. İlerlemeye devam et. Bakalım bizleri neler bekliyor bu seride. Don't Starve, Rise of Giants. Devler gelene kadar abi. Devler gelene kadar bizim ciddi şekilde toparlanıp silahlanıp ve bataklığı bulmamız lazım. En önemlisi de. Tabii devler bu arada kaçıncı günlerde geliyordu onu da hatırlamıyorum ama daha var vaktimiz. Öğreniriz onları. Böyle bir tazelerim şeylerimi. Bilgilerimizi bir tazeleriz. Hakikaten unutmuşum oyunu çünkü. Al bunu al, oraya gitme. Havuçları hep bırakıyorum abi. Acil durumda bir şey oluyor falan. Açlıktan ölme noktasına geliyorsunuz. O havuçlar var ya, nimet nimet. Şu anda zaten çok acil değil. Herhangi bir şey. Şu an sadece harita açıyoruz. Önemli olan ne? Benim için önemli olan bataklık çok önemli. Örümcek lazım olduğu bir evre vardı. Onu hatırlıyorum. Örümceklere ihtiyacımız oluyordu bir şey yapmak için. Sağlığımızı düzeltmek için de örümceğe ihtiyacımız oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Ora önemli. Yani örümcek ağı önemli olacak. Örümcek yuvaları. Domuzlarla yakın olursa daha iyi olur tabii. Yani örümcek yuvaları işimizi kolaylaştırıyor biliyorsunuz. Örümceklerle domuzlar düşman. Hani oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Onu kesme lan bu küçük çiçek. Heh, bizonlar. En önemlisi bizonlar. En önemlisi değil ama hani oyunda bir yere kurulabilmen için gübreye çok ihtiyacın oluyor. Kış gelecek, yünlerini alacağız onların derken ben bizonları övüyordum. Bizonların bölgesi burada bitti. Ama güneye doğru inilir. Aa ben burada ha bir şey yokmuş, tamam pardon.
Oo güzel. Bunu bulmamız iyi oldu. Hemen kur abi sen bunu. Tamam, burası dursun. İlk yerimiz belli etti kendini. Güzel oldu bu. Bunların hızlıca çıkması çok beni mutlu ediyor. Bu gece yürümeye devam edeceğim. Güneye mi gideyim, kuzeye mi gideyim kestiremedim. Bence güneye gitmeliyim ya. Niye öyle hissediyorum arkadaşlar? Güneye doğru gideceğim o yüzden. Biz bu gece ve bir sonraki gece kamp kurmayız. Açlık durumumuz yok. Bir gece gideriz, bir gece kamp kurarız arkadaşlar. Doğru. Başka türlü yapamayız. Ben bununla oynamayı çok seviyorum ya. Ama şey yapmadık. Dur şapka mapka yapak. Crackland değil. Bak bu önemli ha. Bundan bir tane yap. Ona göre şeyimizi bilelim. Sen dur şimdi ama. Oo güzel yol. Yol güzel. Ha şurayı bir araştıralım abi. Biz onların yerini bir tespit edelim. Ona göre araştırırız. İnşallah çıkar. Çünkü bu biyomdan çok çıkıyor ama hepsinden bizon çıkmıyor açıkçası. Dediğim gibi biyom var gene bak. Mesela biyom yarım biyom çıktı ama bizon yok mesela burada. Ha, domuzun evini de bulduk. Şimdi şöyle ben burayı bir şöyle açacağım. Emin olacağım burada olup olmadığından. Oo, tohumu bıraktım bana. Sağ ol bebeğim. Tohumumuz da 2 tane oldu. Başka bir biyoma geçti bak burası mesela. Bu sıkıntı işte. Aha. Risk alalım mı? Hadi gel alalım ya. Ulan saçma bir yerde çıkar mıyız acaba? Tırsmıyor da değilim ha. Ya gel ya gel, bir şey olmaz. Çiçek toplarız. Daha bahardayız. Çiçek miçek toplar bir şekilde toparlarız kendimizi. Oo, bataklıkta çıktık lan. Oğlum bildiğin bataklıkta çıktık. Neredeyiz şu an? Nerede? Oha! Çok uzak burası. Neyse, bataklığın yerini öğrenmiş olmamız büyük nimet. Ama biraz daha düşürüp kaçacağım buradan. Çünkü buradan geçemem ben ya şu an. Tırstım. Burada değişik değişik yaratıklar var. Domuz evi gibi evde kalan yaratıklardan var. Bebeğim öyle olmaz. Tamam, bunu al. Taş toplamamız da lazım. Şimdi biz deniz kenarını bulalım. Dur şunu da al. Birazcık şeyini yükseltmeye çalış. Deniz kenarından şöyle sınırı çize çize yürüyelim. Bataklığa doğru da gitmeye çalışalım. Aha. Gemi şeyini de bulduk. Eyvallah. Lazım olur illaki. Bunları toplayalım. Güzel. Çiçeğimizi alalım. Al çiçeğini bebeğim. Niye öyle şey kaldın? Çekimser kaldı. Alayım mı? Almayayım mı? Alayım mı? Almayayım mı? Al kardeş. Fuel reserves are low. Daha dur oğlum. Daha bismillah. Daha yeni başladık. Ha sen kendini diyorsun. Ben de fuel reserve deyince şu elindeki meşaleden bahsediyor zannettim. Karnım acıktı demeye çalışıyormuş. Güzel kardeşim. Hiç önümü görmeden yürüyorum. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü haritayı açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Haritayı açmak önemli bence. Ay tipe gel tipe. Bak bak karnı acıkmış karnı. Allah'ım tipsiz.
Devam ediyoruz aramaya, arama çalışmalarına. Harita belirleme çalışmalarına daha doğrusu. Bak şimdi şu havucu alalım. Bunu yedirelim abi. Bizi bir süre götürür. <laughs> Çok bir yarar olmadı belki ama olsun. Devam ediyoruz. Öbür gece kamp kurana kadar bir şekilde idare etsin de bu. Ondan sonrasını Allah kerimdir. Tamam, elindekini bırak abi, harcama. Güzel. Ne kadar açıldı? Bayağı bir şu bölgeyi açtık abi. Daha ne olsun. Güney'e gidecektim sözde ama beni harita kuzeye çevirdi yani yapacak bir şey yok. Yani ne yapabiliriz ki? Yapacak pek bir şey yok. Aslında gene de ben güneye doğru yönelebilirim. Yani bu biyomu az çok görmüş olduk. Şuradan şöyle yarısını keserim abi. Buradan ben niyeyse güneye gidesim var. Çok fena. Çok fena şekilde güneye inesim var. Devam ediyorum. Flint taşını alıyorum. Hiç taş çıkmadı. O biraz sıkıntı. %33'lerdeyiz. Dayan bebeğim, az kaldı. Dayan. Bak şurada güzel yol var. Bu yol bize bir şeyler çıkarttırır. Bizim şu şeyleri bulmamız lazım. Bu yollar önemli bizim için. Çünkü bu yolların sonunda özel bölgeler oluyor. O bölgelerde de gears bulabiliyorsun. Uy, örümcek. Aha! Aha, ne bulduk? Bunun adı neydi ya? Ay sen neydin? Chester! Chester ne yapıyorsun Chester? Lan Allah seni kahretmesin lan. Chester'a bak. Gel gel. Şapşal Chester ya. Kapan kapan, tamam. Ne haber? <laughs> Chester iyi ya. Chester bulmak iyi oldu. İyi, hızlı bulduk Chester'ı, bak sevindim buna ya. Nereye gidiyoruz biz şu an? Aa, arıları bulduk. İyi, arılar da önemli. Ya şu şeyi bulsam yerleşeceğim var ya, hiç düşünmeyeceğim. Bizonları falan. Chester'ıma dokunmayın ha. Chester'ıma dokunmak suç sayarım. Biz şöyle aşağı doğru gidelim abi. Bizonları bulalım. Bulduğumuzda endeksli olarak da bir yere kurulalım arkadaşlar. Allah, düşüyordum. Sandalyeden düşüyordum. Güneye doğru ineyim. En azından şeyin yerini biliyoruz artık. O önemli. Bir saniye. Biraz oyunun sesini açtım. Farklı sesleri duymak istedim. Ben şimdi nereye gidiyorum? Ben şuradaki giderken bence ben oralardan şeyi bulacağım gibi hissediyorum. Biz onları güneyde bulacağım gibi hissediyorum ama aha burada varsa vardır. Yoksa burada oo, ama bunlar saldırgan değil mi? Evet, bunlar saldırgan. Geleceksin abi, buraya örümcek ağını dizeceksin. Vallahi bak, örümcek yuvası. Şş, Chester'a saldırmıyoruz değil mi?
İyi abi. Aa, bunu da yıkabiliyoruz mu acaba? Pictor çıkarız büyük ihtimalle. Ama yıkmayacağız tabii. Domuzcuklarla iyi anlaşacağız. Canavar manavar geldi mi bunların yanına kaçacağım için. Burası bayağı geniş. Aha, ses duydum. Dur dur, ses duydum. Aha! Vallahi bulduk. Bak bu çok iyi haber. Hemen toplamaya başlayalım abi. Şimdi kendimize bir yer seçebiliriz. Buradan çok uzak olmayacak yerimiz. Çünkü uzun bir süre biz buraya gelip gelip bunların yünüydü, sütüydü, tüyüydü, etiydi ve tabii ki de gübresiydi. <laughs> Hepsini toplayacağımız için. Şimdi şuradan uzak duracağım. Bunun başıma bela olacağını çok iyi biliyorum çünkü. Kurbağalar. Aman Allah'ım. Allah korusun. Zaten dibinde olmama da gerek yok şeyin. Şunların dibinde olmama gerek yok. O kadar da yürürüz yani. Nere olabilir abi? Arılar başımıza bela olur. Şu bölgeye bir bakalım. Bence en ideali şu bölge olacak gibi geldi. Şurada olabilir. Bakalım, yukarı çıkacağız. Acaba bunun güneyinde ne var? Ama güneyinde bataklığa güvenemedim. Açık konuşayım, bataklığa pek güvenemedim. Kurbağalardan uzak. Yani kurbağalar çok zorlu bir yaratık grubu değil. Onu biliyorum ama çok uğraştırıyorlar be. Evet, bura güzel gibi. Ağaç biraz azmış ama. Aa, biz taş bulmadık. Biz buraya nasıl kurulacağız ki? Bizim taşlı bölgeyi bulmamız lazım. Taş bulmamız lazım. Aa, biz şaka maka hakikaten hiç taş bulmadık ha. Ateş yakamam. Şunu nasıl yakacağım? Ateşe lazım bize. 12 tane taş lazım. Herhangi bir taş bulamamış olmam. Şuradan yola çıkarak şu tarafa gitsem mi acaba diyorum. Açlıktan ölmezsem gideceğim. Şunu alayım. Aha. Aha. Daha büyük bir problemim var şu an. Heh. Oy. Bu yetmiyordu değil mi? Bizim umbrella'ya mı ihtiyacımız vardı ya? Umbrella nerede abi? Ay şu an ölüyoruz. Ay hiç hoş değil. Umbrella yapamadım çünkü. Şu ağacın dibine girebiliyor muyum? Ben buraya ateş kurmam lazım galiba arkadaşlar. Çünkü canımız yanıyor çünkü. Gel buraya. Chester gel buraya. Bunları yemem gerekecek. Abo. Ha, ben şeyden dolayı ölüyor olabilir miyim? Islanmaktan çok. Evet ya, açlıktan ölüyormuşuz ya. Üf. Tamam neyse, yaktık. Tamam kardeş, geceyi burada geçireceğiz. Chester gelsene bebeğim yanıma. Orada durma, ne uzakta uzakta duruyorsun. Şu ateşe ne atacağız? Şunları ye abi. Can versin bize biraz. Durduk yere çok can kaybettik ya. Neyse.
Şunu bir ye. Şunu da bir ye. Bunu da bir ye. Şöyle biz şunların hepsini pişirelim. Yeme ama. Pişir. Pişirip yemeni istiyorum. Tamam biliyorum bebeğim. Karnım acıktı diyorsun ama halledeceğim. Taş ve aa evet şeyde altında bulmadık ya biz. Neyse arkadaşlar. Bölümü yavaştan ben burada bitireyim. Şunların hepsini yesem anca beni doyurur gibi geldi bana. Aynen öyle. Seni de bir güzel ateşleyelim. Daha uzun bir gece bizi bekliyor. Bölümü ben burada bitireyim. Aa doyduk lan dur. Ha bu %100'deydi. Bunu sonra geliştiriyorduk değil mi? Doğru. Bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Şimdilik böyle başlayalım. Sen şunu kır. Şimdiki hedefimiz daha ikinci günü bitirdik. Hah, iyi bak şey de gitti. Gayet güzel abi. Kes bunu da. Küçüğü kesmese miydim? Neyse kestik artık. Yaptık bir çılgınlık. Yanaşalım şöyle dibine Chester'ımızın sıcakta. Evet. Bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Umarım beğenirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki günde kendimize taş ve altın bulacağız hızlı bir şekilde inşallah. Şurada bir şu biyomda bulma şansım var gibi geliyor. Biraz şöyle yukarıdan ya da buradan girmem gerekebilir. Şurada deniz var. Şuradan bak şu biyom. Aynen şuraya gitmemiz gerekir büyük ihtimalle. Gideriz. Buradaki biyomdan bunları alırız. Taşımızı, altınımızı toplarız. Ve yolumuza devam ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Chester, VX78 ve bendeniz sizlere teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Don't Starve Shipwreck'ten şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.